Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Bana aşkı veren sendin, sonra alıp giden sendin. Yollarımız ayrı derdin, bu kalp seni unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı, yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
Oh, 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 Beyaz Show. Birlikte kaç yıl geçti?
on üç.
Çok mu kolay şov işi?
Çok güç. Öyle olur ki bazen yattığım yeri bilmem. Dilim, damağım kurur, ter damlar hep. Ben. E on üç yıl tabii şimdi dile kolay.